Merhaba arkadaşlar, yeni bir oyun yapma eğitim serimize başlıyoruz. Oyunun türü Clicker. Sana anket yapmıştım, Clicker'ı istediğinizi gördüm. Oyunun türünden biraz bahsetmek istiyorum. Oyun çok basit ama çok da bağımlılık yapan oyun türlerinden. Daha önce oynamadıysanız büyük ihtimal bu oyunu salaklar oynar diyebilirsiniz oyunu gördüğünüz zaman. Fakat sonra oyuna başladığınız anda ya şunu da açayım, şu gelişince ne olacak, şuna da bakayım deyip bir türlü oyunu bırakamayacaksınız. Yani bu oyunun bu arada Unity'de birçok terim öğreneceksiniz. Yani UI terimi bir sürü öğreneceksiniz. Çok acayip böyle kaydırma, bilmem ne yapma, mağaza açma, kapatma. Eğitimi tamamladım, tek video çekmesi kaldı. Yani bu oyun türü pek vakti olmayan insanların oynadığı oyun türüdür. Arkada kendi kendine çalışırken siz önde ders çalışabilirsiniz. Şimdi oyuna başlayalım. Yapımı kodlama bakımından oldukça basit ama Unity'nin arayüzü bakımından bir o kadar da zor. Haydi başlayalım. Hiçbir resim indirmenize gerek yok. Unity'nin içindeki kendi resimlerle oyunu çıkartacağız. Yani assetle massetle uğraşmayacaksın. İki boyutlu New Project diyoruz. İki boyutluyu seçtikten sonra ismini istediğin şeyi yazıp Create Project diyoruz. Burayı defalarca anlattım. Sol taraf objelerimizin bulunduğu yer, alt taraf depomuz gibi resim deposu, kod deposu, sağ taraf bilgi veriyor. Burası da sahnemiz. Play'e bastığımız zaman da oynanıyor. Bunları detaylı detaylı anlatmak istemiyorum size her defasında. Bir önceki videolarımı lütfen izleyin. Detaylı Unity eğitimimde hepsi var. Şimdi bakın biz ne dedik? Biz butonlu bir şeyler yapacağız dedik değil mi? Butonlu, düğmeli olacak bizim oyunumuz. O yüzden biz UI'leri kullanacağız. UI'leri. Şimdi sağ tıklıyorum. Sağ tıklıyorum. Direkt geliyorum UI'yi. Direkt aslında önce canvas aç, şey yap filan göstermek istemiyorum. Direkt düğmemi ekle dedikten sonra karşımda kocaman beyaz bir ekran çıkacak birazdan. Çıktı. Bak görüyorsun değil mi? Kocaman beyaz bir ekran çıktı ve orada bir buton yazdı. Şimdi bak burada bizim bir kameramız var ya, şu kamera. Bu kamera asla bizi, bu kamerayı hiç kullanmayacağız diyebilirim. Bu kamerayla hiç işimiz yok. Bizim işimiz tamamen oyunun bize açtığı kanvasta. Hani biz hatırlıyorsanız Godot'ta da yapmıştık. Ayrı bir alanı vardı. Buraya koyarsan orta gözüküyordu. Oraya koyarsan bilmem ne gözüküyordu. İşte düğmelerimiz her zaman en önde gözüken şeylerdir. UI'lerdir. Bak play'e basacağım. Halbuki kameramın dışında ama en sol alt, yani sol alt köşede yine görebileceğiz. Halbuki kameramın sağ üst köşesinde gözükmesi gerekiyordu. Ama altta gözükeceğiz çünkü şuradaki alana göre bakar. Buradaki alan ise canvas'tır. Bu tür şeyler canvas'ın üzerine yapıştırılan bir etiket olarak görebiliriz. Bak gördüğün gibi bak burada butonu görüyor musun? Minnacık bir şey gözükmüş. Halbuki kameramıza bakalım.
Kameramızda bak üstü şu kadar bir şey gözükmesi gerekiyordu. Buradaki butonu filan, kanvası filan kameraya ayarlamaya filan kalkmayın. Kamera ayrı, bu ayrı diye düşünün, tamam mı? Burasını en önde gözükecek. Bunun kameranın içinde olmasına gerek yok. Önce bunu bildik mi? Bildik, tamamdır. Düğmemiz nedir? Düğmemiz çok küçük oldu bu arada. Bunu taşıyacağım, ortaya alacağım. Ama şuradan almayı göstereceğim. Düğmemizin içinde bir de yazımız var. Bu da düğmemizin üzerinde gözüken yazıdır. Diyeceksiniz ki bu kanvas ne işimize yarayacak? Hani ben diyorum ya, kamerada normalde kameranın önüne koymak gerekiyordu. Şuraya buton koymak gerekiyordu ya hani. İşte bu tür sahnede gözüken, sürekli gözüken şeylerde biz kameraya koymamamız için canvas diye bir şey çıkartmışlar. Canvas da bizim tablomuz, tablomuza çizdiğimiz resimler diyebiliriz buna. Burası önemli. 3 tane şey çıktı. Üçünü de ufaktan anlattım. Şimdi ben bu butonun şeklini kare değil de yuvarlak yapmak istiyorum. Hemen bu butona geliyorum. Create'ten Sprite, iki boyutlu Sprite'tan Circle'ı seçip diyorum ki adını buton. Fazla resim kullanmayacağım için bunları biliyorum çünkü ayrı ayrı sprite'lara atmam gerekmiyor. Ama düzenli olmak her zaman iyidir. Eliniz alışsın, siz sprite deyip butonu içine atın. Düğmemiz oluştu. Şimdi gelelim biz butonumuza. Butonumuzun resmini değiştirmek istiyoruz. Butona geldik. Butonda şurada bak görüyorsun değil mi? Kaynağın resmi. Kaynağın resmi aslında şöyle bir şeymiş. Bu da bir resim aslında. Varsayılan resmi. Ben diyorum ki varsayılan resmin yuvarlak olsun. Böyle bir oval şeklinde bir şey yapacak bana. Fakat ben bunu şuradaki resim kadar olmasını istiyorum. Bunun için doğal boyutunu ayarla diyeceğiz. Onun İngilizcesini buradan bulacağız. Set ayarla doğal boyutuna. Buna bastım. Bak gördüğün gibi doğal boyutunu ayarladım. Şimdi ben bunu alıyorum, biraz ortaya taşımak istiyorum. Önce elle taşıyalım. Bak elle normal taşıyorum buraya. Play diyelim. Normalde bunu tam ortasına taşımak istiyorum. Bak burada butona basılabilir durumda. Bunlarla ilgili bilgiyi vereceğim birazdan. Şimdi bunun bir de otomatik böyle güzel taşıma yöntemi var. Şu yukarıdan yaparak güzel bir şekilde taşıyabiliyoruz. Nasıl taşıyacağız? Shift'e ve alta basarak taşımamız gerekiyor. Eğer Shift'e ve alta basarak taşımazsak sıkıntı çıkıyor. Merkezini taşıyor, başka bir şeyini taşıyor. Şimdi anlatacağım. Tıklayalım buna. Geldik. Bak Shift'e bas, bak ne diyor bak burada.
Shift'e bak. Ben şuna şöyle basayım. Bak bunu buraya taşıdı. Ya ne alakası var? Sen onu oraya niye taşıyorsun? Ctrl Z. Geldim butona. Geldim buraya. Shift'e bastım. Buraya bastım. Yine aynı. Ctrl Z. Geri geldim buna. Shift'e alta bastım. Ortaya taşımasını istiyorum. Bastım buraya. Buraya taşıdı. Bastım buraya. Buraya taşıdı. Bak görüyorsun değil mi? Kendi noktasıyla beraber taşıyor. Şu çarpısıyla beraber taşıyor. Ortaya koydum. Bu onu tam ortaladı. Play'e basalım ve görelim. Shift ve alta basılı tutarak seçeceksin. Şu anda oyunumuzu tam bir şekilde ortaladı. Şimdi ben burada bir yazı var. Bunları büyüteceğim, merak etme. Buradaki yazıyı değiştirmek istiyorum. Buton yazmasın. Text'e geldim. Text'ten şurada buton yazıyor. Burada genelde tıkla diyeceğim. Tıkla. Genelde espri dokundur, dokun bana, bana dokundur gibi espriler falan yapmaya kalkarız. Genelde çok iğrenç olur. <laughs> Neden bilmiyorum. Neden burada böyle espriler yapıp kendimizin komik olduğunu inandırmaya çalışıyoruz insanlara bilmiyorum. Tamam, dokundur deyip geçiyoruz. Şimdi yazı tipini büyütelim. Yazı tipimiz çok küçük. Yazı tipini ne yapalım? İşte mesela deneyerek bakalım. 20 diyelim. 30 diyelim. Bu şekilde yazı tipini büyütebiliriz. Rengini değiştirebilirim. Rengini değiştireyim hemencik. Yazının rengini değiştirebilirim istersem. Şuradan mesela kırmızı yapabilirim veya ama siyah olsun istiyorum. Siyah yaptım. Düğmenin ana düğmenin rengini text'ten değiştiremezsin. Bu text çünkü. Ana düğmenin yerini ise butona geçiyorum. Butonda istersen ilk temel rengini, bak burası önemli aslında. Buraya bayağı bir anlatmam lazım. Önce ilk temel rengini değiştireyim. Şöyle kırmızı yapayım. Play diyeyim. Play dedikten sonra normal üzerine geldiği zaman, şu olduğu zaman falan filan onu göstereceğim. Tıklıyorum. Bak tıklandı, anlaşılıyor. Şimdi neden anlaşılıyor? Bak buna göre biraz daha gri, preset color biraz daha gri yapıyor. Ana renk kırmızıyı biraz daha gri yapıyor. Koyu yapıyor yani. Şimdi bunu anlamak için şunu beyaz yapıyorum tekrardan. Oyun başladığı vakit buradan da oyun başlama rengini kırmızı yapabiliriz. Bak kırmızı yaptım. Oyun başlama rengi kırmızı. Üzerine geldiğindeki rengi, üzerine gelince saçma sapan renkler yapıyorum bu arada. Yeşil. Yani mouse'un üzerine gelince yeşil olsun. Tıklandığı zaman ise siyah olsun. Seçildiği, yani tıklanıp elini çektiği, yani tıkladın. Mesela önce buraya kadar bir yapalım. Geldim. Bak yeşil oldu, yeşil oldu. Tıklıyorum. Gördüğün gibi siyah oldu. Bırakıyorum. Beyaz oldu. Niye beyaz oldu? Çünkü ana rengi beyaz. Bak şimdi. Pembe yapmak istiyorum. Varsayılan rengi oldu yani. Bak şu anda kırmızıya olduğu için kırmızı daha baskın. Şimdi geliyorum.
Geldim. Bak biraz daha pembe. Arkadaki renk pembe ya. Pembeye göre tıkladım. Bak pembe oldu. Tıkladım. Ana rengine geri döndü. Bunların renk uyumunu sen kafana göre ayarlarsın. Tamam. Beyaz varsayılan rengi gösterir açıkçası. Daha yakın olur. Böyle absürt renkler kullanma. Seçildiği zamanki rengi ne olsun? Beyaz olmasın, mavi olsun o da. Anam yapamadım. Beyaz olsun, mavi olsun o da. Disable color bilmiyorum arkadaşlar. Burada ise kaç saniyede bir tur değiştirsin. Yani önce şu select color'ı bir göstereyim de. Disable'ı unuttum. Bak seçili kaldı. Bak görüyor musun? Tıkladıktan sonra mavi. Boş bir yere tıkladım. Geri böyle oldu. Şurada bak kırmızıdan yeşile geçiyor ya. O kırmızıdan yeşile geçme. Sen şunu unuttum ya. İnternetten bakmam gerekiyor. Bir saniye yaptım renk değişimini yani. Kırmızıdan yeşile bir saniye dönüşsün. Yani onu unuttum. Bir yorum atabilir. İnternetten bakarım zaten. Bak. Görüyor musun? 2 saatte böyle gecikiyor. Onu da anlattığım için 0.1 diyelim. 0.1 olsun. Play diyelim. Açılması uzun sürüyor. Evet. Bak gördüğü gibi hızlı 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 hızlı. Hızlı bir şekilde geçti. Şimdi önce Game'e geçelim. Game'den ben Full HD 1920'ye 1080 yaptım. Ben buna göre ayarladım. Siz farklı ayarlayabilirsiniz. Ona göre düğmenizin boyutunu ayarlayabilirsiniz. O sizin karar vereceğiniz şey. Tamam. Play demeyeyim şu anda ben. Scene'e geçeyim. Şimdi benim yapmak istediğim şey tamam. Buradan böyle göz kararı yapılabiliyor. Canvas'ım ekranıma göre, ekranımın büyüklüğüne göre ayarlansın istiyorum canvas'ımın boyutunu. Geliyorum buradan. Scale, hani canvas boyutu. Ayarla ekran boyutuma göre. Tamam. Ayarlayınca düğmem biraz daha büyüdü. Aslında bu düğmem yine küçülecek. Çünkü 800-600'lük bir ekrana göre ayarlıyor. Ben isteyeceğim ki 1920'ye mesela 1080. Bak eski haline geri geldi. Ben bu ekrana göre ayarla dedim. Yani işimi garantiye aldım. 1920'ye 1080. Doğru yazmışım. İstersen sen bunu böyle yaptıktan sonra yani buton büyütülmez mi? Butonu istediğin gibi büyütürsün. Ben Canvas'ın şeyini ekranımın şeyiyle bir tuttum ki bazen kaymalar oluyor, anlayamadığım şeyler oluyor. Game'den farklı bir şey oluyor. Taşıyor, bilmem ne oluyor. O yüzden ayarladığım ekrana göre yap diyorum. O ekranda bu olduğu için, bu ekranın da ben gördüğüm için, bu ekranın boyutunda gördüğüm için taşmalar, maşmalar, sıkıntılar olmuyor. Sonra sıkıntı olmuyor. Yani sen butonu küçük görmek istemiyorsun, büyük görmek istiyorsun. Daha küçük bir şey ayarlasaydın zaten düğmesinden büyük olacaktı. Ama benim yaptığım gibi yapmanı istiyorum senden de. Bunu boyutunu büyütmek istiyorum. Neredesin boyut büyütücü? Buradasın. Buradan böyle hoppa seçemedim.
Buradan böyle büyüttüm. Bakayım. Tamam. Boyutunu büyüttüm. Hiçbir sıkıntı da yok. Canvas boyutuma göre yine ayarlı. Tamam, Canvas'a göre bunun boyutunu ayarlamaya kalkma. O da ayrı bir şey. Şimdi yazıyı istersen, yazı tıkla burada. Yazıyı böyle hani 30 yapıyorsun, bir şey yapıyorsun ya. Yazıyı bu düğmenin boyutuna göre ayarlamasını istiyorsun. Şuradan da bu arada solda, sağda, arkada bilmem ne de yazdırabilirsin. Best fit dersin. Ona şekilde bak büyük bir şekilde ayarlar. Tamamdır. Bak bunlar önemli şeyler. Arayüzlerle ilgili. Sen bunu istediğin oyunda kullanabilirsin. Ben şimdilik böyle bir şey yaptım. Tıklıyoruz. Saçma sapan bir renk uyumu oldu. Onu da kabul ediyorum. İlk videomuz böyle olsun. Bir sonraki videoda biraz daha arayüzlerle uğraşacağız. Kendinize iyi bakın.